Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yansıtma işlemlerini öğrenmeye çalışacağız. Yansıtma hesapları nedir? Neden yansıtmalar yapılır? Nasıl yapılır? Bu konuların üzerinde durmaya çalışacağım. Ee, isterseniz hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Öncelikle temel mantığını bir anlatayım arkadaşlar. Şimdi e, ister kurumlar vergisi olsun, ister gelir vergisi olsun. Biliyorsunuz üçer aylık dönemlerde dönem sonlarında e, firmanın karına zararına bakılarak peşin vergi e, adı altında e, vergi ödemesi yapılır biliyorsunuz. Ama bu peşin verginin ortaya çıkabilmesi için gelir tablosuna bakılır. Gelir tablosundaki işte gelirlere ve giderlere bakılarak oradaki kar ortaya çıkarılır ve onun üzerinden de vergi hesaplanır. Şimdi isterseniz programdan göstermeye çalışayım. Şimdi mesela genel muhasebenin altında burada e, raporların altında geliyorum arkadaşlar. Gelir gider tabloları. Şuraya bakalım. İkisi de olur. Ben birincisine gireyim isterseniz. Şimdi burada ilgili dönemi seçiyorsunuz. Enter, enter, enter devam ediyorsunuz. Raporu alıyorsunuz. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu firmanın e, diyelim ki gelirlerin, bakın giderlerinin toplamı üç bin liraymış. E, gelirlerin toplamı da on bin on liraymış. Yani normal şartlarda yedi bin lira civarında bir kar çıkıyor ve bunun üzerinden vergi ödenmesi gerekiyor. Buraya kadar sıkıntı yok. Sıkıntı şu arkadaşlar. Çok önemli bir not. Gelir gider tablolarında yedili hesaplar olmaz arkadaşlar. Gelir tablosu hesapları altılı hesaplar olmak zorunda. Tek düzen hesap planında biz yedili hesapları kullanmış olabiliriz. Maliyet hesaplarını dönem içinde kullanmış olabiliriz. Ama dönem sonunda mutlaka o yedili hesapları altılı hesaplara dönüştürmemiz gerekiyor. İşte bu dönüştürme işlemine yansıtma işlemi deniyor arkadaşlar. Buraya kadar herhalde sıkıntı yok. Slide'dan da anlatmaya çalışayım isterseniz. Şimdi bizim şöyle anlatayım. Yansıtma hesabını açayım. Şimdi yansıtma hesapları şöyle çalışır arkadaşlar. Örneğin biz dönem içerisinde yedi yüz elli, yedi yüz altmış, yedi yüz yetmiş hesaplarını kullandığımızı varsayalım. Şimdiki örneğimizde zaten yedi yüz yetmiş var. Mantık şöyle işliyor arkadaşlar. Biz bu yedili hesapları direkt altılı hesaplara aktaramıyoruz arkadaşlar. Önce yansıtma hesapları dediğimiz hesapları aktarıyoruz. Ondan sonra altılı hesapları aktarıyoruz. Örneğin yedi yüz yetmiş için konuşalım. Ya da yedi yüz elli için konuşalım. yedi yüz elli Ar Ge giderleri e, hesabını biz dönem içinde kullanıyoruz. Ama dönem sonunda yedi yüz elli bir Ar Ge giderleri yansıtma hesabı adı altındaki bölüme taşıyoruz. Oradan altı yüz otuz Ar Ge giderlerine e, alıyoruz arkadaşlar.
Aynı şekilde yedi yüz altmış yedi yüz altmış bire, yedi yüz yetmiş yedi yüz yetmiş bire, yani bir fazlası olacak şekilde hesap açıyoruz. Bunu gerçi muhasebe programlarında otomatik olarak açacak şimdi. Göstereceğim zaten ben size. Şimdi, e, hemen isterseniz programda bu nasıl yapılıyor? Hızlı bir şekilde oraya geçelim arkadaşlar. İsterseniz şu an itibariyle bir hesap planımıza bir bakalım arkadaşlar. Farkı daha iyi anlayacağız bu işlemi yaptıktan sonra. Örneğin şimdilik geleyim şu aşağıya. Hesaplarımı bir kontrol edeyim arkadaşlar. Tek düzen hesap planında yedi yüz yetmişte hesabıma bir bakayım. Şimdi buraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın yedi yüz yetmiş birde, pardon yedi yüz yetmişte kırtasiye giderleri, e, hesabım var. Ama dikkat ederseniz bakın burada yedi yüz yetmiş bir diye bir hesap yok. İşte muhasebe programımızda bunların otomatik açılmasını sağlayacağız. Ama otomatik açılmasa da siz kendiniz, e, manuel açıp yansıtmalarınızı yapabilirsiniz. Ama programda bunu otomatik yapıyor. Zaten bunun örneğini yapacağız şimdi arkadaşlar. Hemen çıkıyorum. Bakın yedi yüz yetmiş var ama yedi yüz yetmiş bir yok. E, çıkıyorum. Şimdi yansıtma nasıl yapılır arkadaşlar? Yansıtma şöyle yapılır. Muhasebe fişlerinin altında dönemsel işlem fişi kısmına geliyoruz arkadaşlar. E, yapacağımız tarihi seçiyoruz. Geliyoruz şuraya. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın burada iki tane seçenek var. Yansıtma hesapları açılış mahsubu, yansıtma hesapları kapanış mahsubu. Şimdi biz sırasıyla önce açılışı yapacağız, sonra kapanışı yapacağız. Açılış dediği şu arkadaşlar. yedi yüz yetmiş biri, yedi yüz yetmiş biri az önce slaytta göstermiştim ya arkadaşlar. yedi yüz yetmiş biri altı yüzde hesapları atıyor açılış dediğimizde. Kapanış dediğimizde de, e, yedi yüz yetmiş birin kapanışını yapıyor. Ters gibi düşün. Yani, e, normal yıl sonu işlemlerinden biraz farklıdır burası. Önce açılış yapılır, sonra kapanış yapılır arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Yansıtma hesapları açılış mahsubunu seçiyorum. Aşağıya iniyorum arkadaşlar. Dönemsel işlem fişindeyim. Tekrar hatırlatıyorum. Bu aşağıda bir tuşumuz var arkadaşlar. Kontrol O. Kontrol O'ya bastığımızda bakın, e, biz sorumluluk merkezi kullanmıyoruz. O detaya girmeyelim şimdi. Devam diyorum. Buraya dikkat arkadaşlar. Şimdi yedi A, yedi B seçeneği vardır bilirsiniz. Bilmiyorsanız da şöyle düşünün. Benim kullanmış olduğum hesaplar hangi aralığa giriyorsa onu seçiyorum. Ben mesela az önce yedi yüz yetmişli bir hesap, e, yapmıştık kırtasiye gideri. Normalde yedi yüz yetmiş buraya da giriyor. Bakın yedi yüz on ile yedi yüz seksen arasında buraya da giriyor. İkisini de seçsem aslında olur. Ama ben yedi yüz onlu yedi yüz yirmili hesapları bol miktarda kullanıyorsam ben demek ki, e, bu seçeneği seçmeliyim arkadaşlar. Ben şimdilik bunu seçiyorum. Uzatmayayım burayı fazla. Şimdi seçtim. Buraya dikkat arkadaşlar. Bakın altı yüz otuz ikili hesaba attı. Hemen slide aşağıda açık mıydı? Hemen bakıyorum. Bakın yedi yüz yetmişi nereye atacaktı? altı yüz otuz ikiye atacaktı. Şimdi tekrar indiriyorum bunu.
yedi yüz yetmiş birden altı yüz otuz ikiye, e, aktarım yapıyor şu anda. Bunu sakla diyorum arkadaşlar. Sakla diyorum. Sonra ikinci işlemim nedir? Şu anda altı yüz otuz iki borçlandı ya arkadaşlar. Şimdi de yedi yüz yetmişi kapatmam gerekiyor. İkinci işlemim de neydi? Yansıtma hesap kapanış mahsulü. Buraya da geliyorum. İniyorum aşağıya. Tekrar kontrol O diyorum. Kontrol O otomatik yapıyor bu işlemi arkadaşlar. Yine şu sorumluluk merkezini kaldırıyorum. Şimdi ekrana dikkat edin. Bakın şimdi de yetmişi yetmiş bire. üç bin üç bin kapattı. Sakla diyorum arkadaşlar. Kapanış işlemini de yapmış oldu. Şimdi bu işlemler ışığında ne oldu? Biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Şunu yapmış olduk. Gelir gider tablosuna biz altılı hesaplara taşımış olduk. Şimdi geliyorum. E, raporlar kısmına bakıyorum. E, gelir gider tabloları, gelir gider tablosu. Dönemimi seçiyorum. Enter, enter, enter devam ettim. Ekrana dikkat arkadaşlar. Bakın sol taraf altılı hesaplara döndü. Önceden yediliydi. Şimdi altılı hesaplara döndü. üç bin lira, on bin lira yine karımız aynı. Şimdi arkadaşlar gelir gider tablosunda ne demiştik? Altılı hesaplar olmak zorunda. Yansıtmanın mantığı da zaten buydu. Yedili hesapları altılı hesaplara düşürmek arkadaşlar. Şimdi yalnız bunu yaptıktan sonra bir şey daha göstereyim size. Hatırlarsanız az önce hesap planımızı göstermiştim ve benim sadece yedi yüz yetmişli hesabım vardı. Şimdi bakın hesap planında neler oluştu arkadaşlar. Bakın yedi yüz yetmiş kırtasiye giderlerinin karşılığında otomatik olarak ne yaptı? yedi yüz yetmiş bir diye bir hesap açtı. yedi yüz yetmiş bir kırtasiye giderleri yansıtma hesabı. Bu ana hesabımızdı. Yansıtma hesabını otomatik olarak açtı arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir şey söylüyorum arkadaşlar. Bazıları şunu istemiyor. Şunu diyor. Ya benim gider hesaplarım çok fazla. Ben şimdi bir sürü gider hesabım var. E sen bir de yansıtma hesapları açıyorsun. E bir sürü benim tek düzen hesap planım çok büyüyor, çok artıyor. E bir de tabii altı yüzlü hesaplara da e, aynı şekilde yansıtıyor. Yani hem yedi yüz yetmiş birler hem altı yüzlü hesaplarım uzuyor da gidiyor. Ben bunu istemiyorum. Ben bunları tek hesapta toplamak istiyorum. Yani yedi yüz yetmişin altındaki bütün hesapları yansıtırken tek hesapta toplayayım. Tek düzen hesap planım da boşu boşuna uzamasın diyenler oluyor arkadaşlar. Onunla ilgili de bir e, kolaylık var. O da şu arkadaşlar. Parametrelere geliyorum. Parametreler kısmında ayarlarda kuruluş, e, firma tanıtım kartı. Burada mali yıl entegrasyon hesap kodları kısmına geliyorum arkadaşlar. Üst tarafta sekmelerin içerisinde bakın şurada detaysız mahsup fişleri için yansıtma hesabı muhasebe kodları. Buraya geliyorum arkadaşlar. Burası örneğin ben yedi yüz yetmiş birleri, yedi yüz yetmiş birleri şu hesap altında toplayacağım. Yani örneğin yedi yüz yetmiş bir nokta sıfır bir nokta noktalı yapayım, yanlış oldu. sıfır bir nokta sıfır sıfır bir altında. Yani benim ne kadar çok yedi yüz yetmişim olursa olsun onları tek şu hesap altında topla demektir arkadaşlar. Aynı şekilde altı yüz otuz ikinin altında da bir sürü hesap açmasın. Onları da işte yazacağım şu hesapta topla diye seçersem bu yansıtma işlemlerini otomatik yaptığımda, e, sadece bu hesabın, e, üzerine yansıtmayı yapar arkadaşlar. O kadar çok alt hesap açmaz arkadaşlar. Bu bilgiyi de verdikten sonra arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım yansıtma konusu anlaşılmıştır. Ee, soracağınız bir şey olursa bana yazın, yanıtlamaya çalışırım. Ee, daha çok kritik noktalara değinmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki dersimizde de açılış fişleri hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Hem ön muhasebe açılışı hem de genel muhasebe yıl sonu kapanış ve açılışları hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Bu da çok sorulan sorulardandı. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Beni çok motive eder. Görüşmek üzere.